Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir açılım yapacağız. Bakalım bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili güncel düşünceleri, duyguları, fikirleri neler? Şimdi onları göreceğiz. Evet, kalbin bağlantıları kartlarımla başlıyorum vakit kaybetmeden. Eğer açılımlarımı beğeniyorsanız beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Açılımım zamansızdır ve kolektife niyetlidir. Evet, bakalım. Şu an sizinle ilgili aklından geçenler, kalbinden geçenler nelermiş? Bu da geldi. Alalım. Evet. Kaybolmuş zaman, seçimler, keder ve potansiyel. Evet, potansiyel kartı geçen gün de çıkmıştı. Evet. Arkadaşlar, başlayalım. İlk olarak kaybolmuş kartı çıktı. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor. Evet, sizin boşluğunuz onda gerçekten bir eksik, büyük bir eksiklik yaratmış. Çünkü hayatında çok fazla şey katmışsınız ona. Beklenmedik bir anda belki de tanışmanız gerçekleşti burada yazdığı gibi. Hiç aklında yokken, birbirinizin aklında yokken birbirinizin hayatına girdiniz. Belki bir arkadaşlığınız ilişkiye dönmüştü vesaire. Fakat onda büyük bir etki yarattığınız aşikar. Dolayısıyla hayatından çıkmış olmanız onda çok çok büyük bir eksiklik yaratmış. Evet. Şu an sizin yokluğunuzun etkisini çok fazla hissediyor. Zaman kartı. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Evet, kendini zamana bırakmış. Zaten aklınızdaki kişiyle ilgili genelde açılım yaptığımızda mutlaka bir zamana bırakma, akışa bırakma çıkıyor. Fakat buradaki zaman sizden ayrı geçirdiği zamanı çağrıştırıyor bana daha çok. Çünkü kendini bir yokluk enerjisinde hissediyor ve bunu zamana yayarak anlamış. Çünkü bakın burada potansiyel kartı da var. Buna da geçeceğim şimdi. Zaman yani şöyle aradan geçen bu dönem, sizsiz geçirdiği dönem aslında sizin ondaki değerinizin ne kadar büyük olduğunu fark etmesini sağlamış. Sizin güzel yanlarınızı hatırlamaya, düşünmeye, özlemeye başlamış arkadaşlar.
Evet, tam merkezde seçim kartı geldi. Yapması gereken bir seçim var. Zamanın ondan yana olmadığını biliyor. Bakın hemen bir yanda da zaman kartı vardı. Ve doğru seçim yapmazsa sizi sonsuza dek kaybetme riskiyle karşı karşıya. Evet, iki kişi arasında kalmış olabilir. İki durum arasında kalmış olabilir. Ailesiyle mesela sizin aranızda kalmış olabilir ki bu da çok sık yaşanan bir durum yorumlarda gördüğüm kadarıyla. Ve çaresiz hissediyor, keder içinde arkadaşlar. Sıkışıp kalmış. Olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğunu hala göremiyor. Evet, aslında şu anki durumunuzu değiştirmek onun elinde. Bazı seçimler yaparak ve artık bu işi zamana bırakmadan, çünkü zamanda bırakmış zaten, hani akışına bırakmış ve tabii ki değişen hiçbir şey olmadı yani, çünkü hiçbir çabası yok, enerjisi yok ve hala da göremiyor, farkına varamıyor ve ben artık kaderimi yaşıyorum diyor, zamana bırakıyor, kaderimi yaşıyorum diyor ve çok üzülüyor, maalesef çok üzülüyor. Yani anlık enerjilerde sizsiz bir hiç olduğunu anlamış, değerinizi anlamış, zamanda göremediği, değerlendiremediği güzel taraflarınızı görmek istiyor. Arkadaşlar sesim biraz da kötü. Gene böyle boğazlarım <laughs> gıcıklanıyor gibi, kusura bakmayın. Biraz zor konuşuyorum şu an. Dediğim gibi yapması gereken seçimler var. Merkez kartına seçim kartı çıktı. Bazılarının etkisinde olabilir. Bu anlamada geliyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu seçimleri yapacak mı? Yani yapması gereken bir seçim varsa ailesiyle sizin aranızda veya üçüncü kişiyle sizin aranızda bununla ilgili bir hareket enerjisi var mı kendisinde? Bakalım. Bu kartlardan devam etmek istiyorum. Bir sıra daha. Yani bir harekete geçecek mi? Ne yapacak? <laughs> Evet, bir 5 kart daha aldım. Keşif, nihayet, yolculuk, toksisite. Evet, bu yine çıkıyor. Seni özlüyor. Evet, burada daha ziyade niyet, hareket, bir eylem var mı diye bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu keşif kartını genellikle şöyle yorumluyorum.
Sizden bizzat duyduğu bir şey değil de sizi stalklarken, takip ederken veya sadece izlerken belki aynı ortamdasınız, aynı iş yerindesiniz vesaire, aynı mahalledesiniz gibi gibi. Belki sizinle alakalı şahit olduğu, gördüğü durumlar karşısında işte yanınızda birini görmüş olabilir, başka bir arkadaş grubunuzda gayet mutlu görmüş olabilir vesaire. Bu onu korkutuyor. Niye korkutuyor? Kafasında kuruyor. Bakın neredeydi o? Sizi kaybetmek. Bir saniye, çok özür dilerim, bulayım onu. Doğru seçim yapmazsa sizi sonsuza dek kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı bu kartın anlamı da. Aynı o şekilde düşünüyor arkadaşlar. Yani çevrenize bakıyor, size bakıyor veya bir şeyler görüyor, duyuyor ve bunu belki de doğru, belki de yanlış yorumluyor. Belki gerçekten hayatınızda biri var veya olma potansiyeline sahip veya yok ama o şekilde görmek, duymak istiyor. İstiyor demeyeyim de yani kendisi o şekilde yorumluyor ve müthiş derecede bir sizi kaybetme korkusu almış, telaşına girmiş arkadaşlar. O yüzden belki de kederleniyor ve bir an önce diyor benim artık harekete geçmem lazım diyor. Keşif kartıyla beraber. Bakın nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şeye değecek. Evet, ciddi bir bakın dağa tırmanan bir burada tırmanıcı var, dağcı var. Yani demek ki sizinle ilgili tüm zorlukları göze alıp bu yapması gereken seçimleri yapıp artık sizin yanınıza aslında ait olduğu yere gelmek istiyor. Bunu anlamış. Evet ve sizi gerçekten son 2-3 açılımdır gördüğüm kadarıyla güncel enerjilerinde sizi kaybetme korkusu had safhada bu kişide. Evet, merkezde yolculuk kartımız var. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir. Ama onun olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Evet, bakın ne demiştim? Zorlu. Zorlu bir yolculuk. Yani belki de bu yapacağı seçimlerin sonucunda seçim yaparken de zorlanabilir. Çünkü vazgeçemeyeceği insanlar olabilir bu kişinin. Mesela dediğim gibi ailesinden vazgeçemez bir insan. Çok zor yani hani annesinden, babasından veya başka kendiyle alakalı başka durumlarından, yaşadığı yerden belki vazgeçmesi gerekiyordu. O yüzden aranıza ayrılık girdi. Bu tarz durumlar tabii ki onun için zor olacak. Ancak değecek diyor. Çünkü siz ona gerçekten bu konuda çok yardımcı olacaksınız. Eğer gelmeye karar verirse, sizi tekrar sizinle hayatını birleştirmeye karar verirse siz ona yardımcı olacaksınız ve bu kart onun da o bilince varmasını öneriyor. Toksisite. Bakın zehirli arkadaşlıkları aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor. Ne demiştim? Artık araya giren zamanla sizdeki olumlu tarafları, yönleri, duyguları görmeye başlamış. Çünkü onu etkileyen insanlar varmış çevresinde. Bakın.
Dediğim gibi üçüncü bir kişi olabilir. Duygusal anlamda. Aile olabilir, arkadaş olabilir. Onun etkisinde kalmış. Yani size gelmek istiyor. Buradaki hareket enerjisine bakıyoruz. Ben artık ona doğru bir yolculuğa çıkacağım. Çünkü kaybetme korkusu var şu an bende. Bu yolculuk zor olacak ama onun yanımda olacağını biliyorum. Fakat işte çevremdeki insanlar beni etkiliyor diyor. Ve fakat tabii ki bu kadar olumlu şeyin arasında belki de bu şeyi açıklayan, size gelmesini, gelmemesini daha doğrusu sessiz kalmasını açıklayan bir kart olarak yorumlayabiliriz. Şu keder içine düşmüştü ya, onu açıklayan bir kart olarak da yorumlayabiliriz. Seni özlüyor. Evet, en sonunda da seni özlüyor kartı çıktı. Hayat sensiz boş geliyor. Bakın burada da kaybolmuş çıkmıştı, görüyor musunuz? Seni kelimelerle anlatılamayacak kadar çok özlüyor. Ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor. Evet, sizi kaybetti sanıyor olabilir arkadaşlar. Yani kalbinizi başkasına verdiğinizi düşünüyor olabilir. Artık ona geri dönmeyecek olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bunları düşünüp düşünüp kederleniyor. Fakat dediğim gibi bir hareket enerjisi görüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi alev kartlarımıza bakalım. Biraz daha duygularına ışık tutalım. Ya arkadaşlar gerçekten son 3 açılımdır falan inanılmaz bir ay attı, alacağım bunu. İnanılmaz bir özlem, hasret enerjisi girmiş ve sizde belki zamanında beraber olduğunuz zamanlarda bile göremediği, farkına varamadığı şeylerin farkına varmış. Çok ilginç. Evet, bir 4 kart daha alacağım. Yani bu çok ilginç. Acaba ne oldu da? Belki bu kartlarda onun cevabını alabiliriz. Bir bakalım neler diyecek kartlar bize. Merak, bakın. Güven. Denge. Çaresizlik yine tabii ki burada da çıktı ve adalet. Evet arkadaşlar. Sizi gerçekten büyük bir merak içinde izliyor. Yani bakın, kaybetme korkusu vardı burada. Yani sizi takip ettiği yerlerden yani çok merak ediyor ki takip ediyor. Şu an ne yapıyorsunuz? Kimlesiniz? Güncel şeyleriniz, durumlarınız nedir? İşiniz, gücünüz vesaire. Her şeyinizi merak ediyor arkadaşlar ve sizi gizli gizli aslında bir yandan da stalkluyor, takip ediyor diyebilirim. Güven.
Yani dedim ya sizle alakalı göremediği şeyleri görüyor diye. Bunlardan biri de güven olabilir arkadaşlar. Belki zamanında sizden kuşku duydu. Belki haklı, belki haksız yere, bunu bilemiyorum. Ancak artık sizin ne kadar aslında sadık biri olduğunuzu, güvenilir biri olduğunuzu bakın görmeye başlamış ve kendini ruhsal olarak dengeye getirmiş. Bu çok güzel bir kart ve merkezde çıktı. Yani kendiyle alakalı duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamış. Yani bu gelgitlerinden arınmış, kurtulmuş. Dedim ya tam merkezde çıktı, bu çok güzel bir kart. Ve artık ne istediğini biliyor. Sadece kendini şu çaresizlik enerjisinden çıkaramıyor arkadaşlar. Bir umutsuzluğa düşüyor. Tam böyle kendini toparlıyor. Sizle ilgili bir durumu kalmamış. Onu söyleyebilirim. Eğer ayrılığınızda, uzak kalmanızda sizinle alakalı ön yargıları veya yaşadığınız, sizin söylediğiniz bir söz olabilir. Yaşadığınız bazı olumsuz şeyler olabilir. Bununla ilgili durumlar varsa kesinlikle bunlardan kurtulmuş diyebilirim. Sadece sizin ona sırt döneceğinizden korktuğu için ya da dediğim gibi şu insanlar, şöyle de olabilir arkadaşlar. Bir anda <laughs> aydınlandım. Hani demiştim ya, onun çevresinde toksik insanlar var, zehirli insanlar var diye. Belki de kendi kendine aslında size dönüş duygular içine girdiğinde onu kendini çaresiz ve umutsuz hissettiren insanlar olabilir. Bakın keder, zehirli insanlar ve çaresizlik alt alta çıktı birbiriyle bağlantılı olarak. Yani ya şey diyorlar olabilirler, bu ilişki artık olmaz veya o sana bakmaz, artık o sana dönmez ya da boş ver onu, ne yapacaksın, hani önüne bak, eskiyi bırak tarzı daha etkileri altında kalıyor olabilir arkadaşlar. Ve adalet. <coughs> Ay çok affedersiniz. Adalet. Size karşı artık adil olmak istiyor arkadaşlar. Size karşı haksızlık yaptığını anlamış. Ne demiştim? Sizinle alakalı belki olumsuz duyguları vardı. Bunlardan arınıyor. Size olan şüphelerinden kurtuluyor. Bir güven içine giriyor ve size yaptığı haksızlıklardan dolayı pişmanlık duyuyor arkadaşlar. Bu birincisi. Ya da ilahi adalet yerini buluyor. Evet, kendi yarattığı karmayı yaşıyor da olabilir arkadaşlar. Size yaptığı haksızlıklara belki kendi uğramış olabilir. Bu üzüntü durumu bundan kaynaklı da olabilir. Ve fakat her şeyin farkına varmış. Onu söyleyebilirim. Şimdi duygu kartlarımıza bakalım bir de neler diyecek bize. Ama net bir pişmanlık enerjisi görüyorum. Evet, sizsiz çünkü çok mutsuz. Bir 5 kart da buradan çekelim.
Evet. Gece gündüz bakın denge. Gördünüz mü? Denge kartı bir kere daha geldi. Yılan. Evet. Ama çaba var merkezde. Bu çok güzel. Ay işte bakın bu satır çok fena geldi. Süpürge. Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya geldiğimizde açıklayacağım. Kendini artık gerçekten dengeye getirmeye çalışıyor ruhsal olarak size karşı. Eril ve dişil denge uyumu anlamında taşıyor. Okuyabiliyorsunuzdur belki. Artık diyor onunla uyumlanmak sizinle yani bir hani ahenk kartı da var ya, alev kartlarındaydı sanırım. Yani artık sizle bir uyum haline gelmek istiyor. Artık çatışmalardan sıkılmış arkadaşlar. Şimdi şunun iki anlamı var yılanın. Birincisi birbirinize karşı artık sivri sözler kullanmanızdan o da yorulmuş, bıkmış. Geçmişe dönüp baktığında aslında biz birbirimize düşman değilken niye böyle bir adeta yılanmış gibi, bir düşmanmış gibi davrandık? Veya şu da olabilir. Güven kartının da altında çıktı. Ben ona niye güvenmedim? Niye böyle ona zehirli sözcükler saldım? Yani kötü şeyler söyledim. Pişmanlık da yine bunu destekliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bir yanında çaba var. Bu arada ikinci bir anlam olarak da dediğim gibi tekrardan üçüncü onu zehirleyen kişiler olabilir. Aile, arkadaş, üçüncü kişi vesaire. Şimdi ama merkezde yine çok güzel çaba kartı geldi. Size çok ulaşmak istiyor. Sizi çok özlemiş, hem fiziksel olarak hem ruhsal, yani manevi olarak da gerçekten bu ilişkiye tekrardan çok güveniyor ve güvendiği, inandığı bu ilişki içinde çok mücadele edecek arkadaşlar. Bakın mücadele var, hareket enerjisi gerçekten var. Kendinde o potansiyeli görüyor artık. Yani size gerçekten sizin uğrunuza çaba göstereceğine inanabilirsiniz. Kolektifin enerjisi bunu gösteriyor. Şimdi bakın haç, artık bu kartı da biliyorsunuzdur. Fiziksel ve psikolojik acı. Bakın nelerin altına çıktı. Çaresizliğin, toksisitenin ve kederin altına çıktı. Bir yanı da niye bu kadar üzülüyor? Yani ben üzüldüm şimdi gerçekten. Çok büyük üzüntüler içinde arkadaşlar. Yani sizden ayrıyken çok çaresiz, çok umutsuz, çok üzgün. Evet, yani belki onun bu halini görseniz, size bu halini kendi gelip sözcüklerle anlatabilse, ifade edebilse, siz de ona gerçekten yumuşarsınız gibi geliyor bana. Eğer böyle çok sert bir duruş içindeyseniz siz de aslında ne kadar üzüldüğünü belki de siz de göremiyorsunuz. Yani çünkü hep böyle sanki sakladığı bir tarafta çıkıyor bunlar arkadaşlar. Görünenle içi bambaşka. Bakın süpürge. Üçüncü kişiye emin olanlar için Yani şunu diyorsanız ki evet ben biliyorum hayatında üçüncü bir kişi var veya aileden yana bir destek göremiyorsunuz, siz göremiyorsunuz, onu zehirliyorlar diyorsanız hayatındaki bu fazlalıklardan kurtulmak, arınmak için çaba içinde arkadaşlar. Evet. Yani şuranın aslında onu ne kadar kötü etkilediğinin farkına varmış. Bunların hepsinden arınacak arkadaşlar size gelmek için. İşte bu çabası bu. Bakın. Bu çaba aslında hayatındaki fazlalıkları çıkarma çabası. Şimdi bir saniye. Öncelikle merkeze evrensel enerji kartları alalım. Bir tane. Size karşı en gerçek, en derin duygusu nedir? Yani özlem. Bunun için kart açmaya da gerek yok aslında. Bakalım burada ne çıkacak. Çok özlüyor arkadaşlar sizi. Artık canına tak etmiş. Evet. Şöyle iki tane doğanın ruhu çekeceğim. İki tane de Adinkra kehanet kartı çekeyim. Bunlardan bayağıdır çekmiyordum sanki. Niye unuttum ben bunları? Evet, bakalım bunlar ne diyecek. Evet, merkezden başlayarak açıyorum. Aa, yine Merih. Bakın. Arkadaşlar dünkü açılımda da Merih çıktı. Aa. Bakın çaba kartının altında, denge kartının altında ve yolculuk. Nedir Merih kartı? Mücadeledir, hırstır, öfkedir. Ama neye karşı? Size karşı değil. Aranızdaki bu ayrılığa karşı, kendi yaptığı hatalara karşı bir öfke. Size karşı yoğun bir tutku içinde arkadaşlar. Yani kartın zaten genel teması kırmızı renk üzerine. Eril enerjisindeki artışı, o özgüvenin artışını gösteriyor. Yani bu özlemle birlikte size karşı gerçekten çok yoğun tutkular içinde. Yani sizi böyle fiziksel olarak da çok görmek istiyor. Yüzünüze hasret kalmış diyebilirim. Ve aynı zamanda dediğim gibi çok ciddi anlamda hırslanmış ve sizinle alakalı çok ciddi mücadeleleri olacak. Siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Ya aslında hani belki kendi kendinize şöyle düşünüyorsunuz. Dün de belki bu yorumu yaptım, hatırlayamıyorum. Yani o aslında korkar, o bana gelemez. İşte ailesinden korkar, çevresinden çekinir vesaire vesaire. Ama öyle bir şaşıracaksınız ki, öyle bir gelecek ki size. Evet, tilki metaforu. Doğanın ruhu kartlarındayız şu an. Bakın güneş. Evet, yani bakın tilki metaforu yılanın altında çıktı.
Şimdi bunu şöyle yorumlayabiliriz. Dediğim gibi onu etkileyen üçüncü bir kişinin varlığı çok yine yoğun gibi. Ama bunu dediğim gibi lütfen romantik olarak düşünmeyin. Yani onun aklını çelmeye çalışan biri. Sizle alakalı veyahut kendi onun hayatıyla alakalı. Onun aslında hani şey olur ya, ben senin iyiliğin için diyorum. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Yani senin için en mantıklısı, en doğrusu bu diye başlayan cümleler olur ya. Halbuki o kişiyle alakalı aslında ne kadar zarar verici cümlelerdir. Sadece kendi çıkarı için belki böyle diyordur. Bir anne figürü, baba figürü, arkadaş figürü, üçüncü kişi de olabilir tabii ki varlığından eminseniz ama onu kandırmaya çalışan hala birileri var. Yolundan döndürmeye çalışan bir yılan, bir tilki var. Bakın alt alta geldi. Fakat o yolundan dönmeyecek. Merkezinde mücadele var. Onlar anca böyle yanlardan etki edebilir. Çünkü hemen bir yanında da güneşin ruhu çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bu gökkuşağının ruhuyla çok seviyorum güneşi. İki kartı gördüğüm zaman da içimde böyle çiçekler açıyor diyebilirim. Güneş bu durumu aydınlatıyor. Evet, belirsizlikler netleşiyor. Artık hayatının direksiyonunun başına kendisi geçiyor arkadaşlar. Bakın bunlar hikaye. Neşe, mutluluk kapıda. Görüyor musunuz? Artık her şeye geride bırakmış, süpürgeyle beraber fazlalıklardan kurtulmuş, arınmış ve size gelmek için ruhen çok hazır. Evet, şimdi Adinkra Kehanet kartlarına da bakalım. Bakın arkadaşlar, çok net. Tilki metaforuyla pervasız konuşmalar yan yana geldi. Görüyorsunuz. Evet. Bu kartın ateş, eril ve değişken enerjileri taşıdığını söyleyebilirim. Evet, bu kişiler veya kişi, üçüncü, onu etkileyen kişiler gerçekten pervasızca konuşuyorlar size karşı veya onun hayatına karşı toksik bir şekilde konuşuyorlar ama dostmuş gibi görünüyorlar. Öyle de bir durum var. Yani düşman olduklarını belli etmiyorlar. Az evvel dediğim gibi senin iyiliğin için diyorum tarzında. Ve belki de artık bu kişileri susturacak. Çünkü geçmişte kalıyor arkadaşlar bunlar. Biz geleceğe bakıyoruz. Gelecekte güneş var, düzen var, tertip var. Gelecek kartları güzel çıkıyor arkadaşlar. Merkez de çok güzel çıktı. Artık hayatına bakın fazlalıkları atmakla beraber bir düzen ve tertip getirmek istiyor. Artık direksiyonun, hayatının direksiyonun başına kendi geçiyor. Aydınlanmış, her şeyin farkına, sizin farkınıza varmış. Fazlalıklardan kurtulacak. O çabalarda görüyorum bir dengeye gelip dengeye ve size gelecek görüyorum arkadaşlar. Evet. Beni bana anlat kartı da çekelim ve açılımımızı bitirelim. Ay yine ben çok pozitif enerjilerle doldum. Ay ama bugün bilmiyorum. Aklınızdaki kişiye birazcık içerledim, üzüldüm. Çünkü çok üzgün görünüyor sizin için, size karşı.
Ve siz bunun farkında değilsiniz. O üzüntünün. Evet. Yani kolektifin enerjisiyle diyeyim daha doğrusu. 5 tane çekeceğim bundan da bakalım neler çıkacak. Evet. Beni bana anlat kartlarımız. Kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsin. Aydınlatman gereken önemli konular var ve sen bunu açıklığa kavuşturacak ve tecrübeye sahipsin. Evet, ne demiştim? Güneş kartı çıktı. Artık aydınlanıyor. Hem kendi yolunu aydınlatıyor hem kendi zihnen aydınlanmış oluyor. Bazı şeylerin farkına varıyor. Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde. Artık kontrol alacaksın diyor. Yani bunlarla ilgili bir tarot kartı çeksem herhalde araba kartı çıkardı. Öyle söyleyeyim size. O kadar artık kendi hayatının direksiyonunu eline alacak diyebilirim. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın, adalet sağlanıyor. Bakın adalet kartı şurada da çıkmıştı. Adalet. Yani belki de şu, aranıza giren üçüncü kişiler belki ilahi adalete uğruyor. Yaptığı hataların, kötülüklerin karmasını yaşıyor olabilir. Evet, etki altında kalmış olabilir aklınızdaki kişi ama bunların asıl sorumlusu dışarıdan müdahale eden kişiler olabilir. Ama merak etmeyin, onlar, yani siz korkmayın. Yani aklınızdaki kişilik de belki problem olmayabilir. O aranıza girenler korksun, ilahi adalet yerini bulacak diyor. Bakın hemen güneşin ruhunun altına çıktı, görüyor musunuz? Bakın bu kadar acının, elemin, kederin üstüne. İyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset. Artık aydınlanmış, artık çok başka düşüncelere girmiş, gerçeği görmüş, ne istediğini biliyor arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Evet. Ve bakın, romantizm seni büyülemek üzere. Etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır olun. Evet. Kartlarımız mükemmel çıktı arkadaşlar. Hiç bozmayacağım. Çok da birbiriyle enerjiler uyumlu çıktı. Artık bir dengesizlik görmüyorum. Netlik çok gayet had safhada yani. Çok net bir enerji. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Hepiniz mutlu olun, huzurlu olun. Yani sevdiğinize kavuşun. Bunları diliyorum sizler için. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.